Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımızdan hepinizi selamlıyoruz. Sizler için Can Dem'den yepyeni fotoğrafları sunacağız. Oyuncularımızdan gelen en son paylaşımlar kanalımızdadır arkadaşlar. Her zaman izleyicileri karşısına yeni dizilerle, yeni projelerle çıkan Can Yaman ve Demet Özdemir her zamanki gibi yeni de yepyeni paylaşımlarla izleyici karşısına çıkıyor arkadaşlar. Onu da belirtelim ki Can Yaman'ın oynadığı Bay Yanlış dizisi artık final kararı aldı. on dördüncü bölümüyle ekranlara gelen Bay Yanlış dizisi final bölümüyle ekranlara veda ediyor arkadaşlar. Onu da belirtelim ki Can Yaman bu yakın günlerde İtalya'ya gideceği ve fanlarıyla da buluşacağı söyleniyor. İtalya'dan fanları bu habere çok sevindiler. Demet Özdemir'in ise oynadığı Doğduğun Ev Kaderindir dizisi yakında ekranlara geri dönüyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Güzel çiftimizden gelen yepyeni fotoğrafları sunuyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.